Gel.
Zeynep Hanım geldi efendim.
Zeynep. Gel. Seni beklemiyordum, hayrola?
Sana mühim bir haberim var.
Gel otur. Anlat bakalım. Neymiş bu haberler? Merak etme, kimse duymaz.
Ali Kumandan seninle mülakat yapmak istemiş.
Nihayet. Demek sözünde duran biriymiş.
Söz mü? Ne vakit söz verdi ki?
Boş ver şimdi bunları. Ne zaman çağırdı?
Bugün. Gitmek istersen hemen çıkabiliriz. Lakin işin varsa...
Üsküplü benim için çok önemli. Bir asker haber yapmaya değerdir. Ancak kaçak bir asker kaçırılmaması gereken bir haberdir. Neyin var Zeynep? İyi misin?
Hiç hayatında çok mühim bir karar alman gerekti mi?
Elbette.
Peki ya ucunda en sevdiğini kaybetmek var mıydı?
Ne demeye çalışıyorsun Zeynep?
Hiç.
Bak Zeynep. Şayet vermen gereken karar yüreğinde karşılık bulmuyorsa o vakit o yanlış bir karardır. Fazla düşünme. İnandığın neyse onu yap.
Kuttaki bütün gizli depolarımıza yiyecek ve mühimmat stoklamanı istiyorum. Silah, el bombası, mermi, ne varsa.
Efendim, mühimmatlarımızın birçoğu süvarilerimizde olacak.
Elimizdekiler yeterli olacaktır. İngilizlerin şehri işgali sırasında silaha ve yiyeceğe ihtiyacı olursa bizden temin edecekler. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Fatma?
Ben seni dışarıda sanıyordum babacığım.
Nereye böyle?
Zeynep'le alacaklarımız var.
Ne eksiğin var ki kızım? Söyle Kevser'e alsın.
Eksikler hiç biter mi babacığım? Kendim almazsam rahat edemem. Merak etme, geç kalmayacağım.
İyi. Gidin bakalım.
Görüşürüz babacığım.
İyi günler Necer amca.
Şefik kumandan.